Uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz. Yine bir Tefal tarifiyle. Bugün size beni çok heyecanlandıran bir tarif yapacağım. Çünkü çok yakında teyze oluyorum. Ve şimdiye kadar hiç böyle hep bana diyordunuz işte çocuk tarifi ver, çocuk tarifi ver. Şimdiye kadar ilgimi çekmeyen bir alandı. Ama şimdi yeğenim geliyor ve aynı zamanda da kuzenlerim var, halamın ikizleri. Onlar için geçen gün çok güzel bir pasta hazırladım. Doğum günlerini kutladık ve böyle hani işte içinde daha doğal malzemelerin olduğu, dışarıdan alınmamış ya da işte rafine şeker olmayan çok güzel bir bebek pastası hazırladım. Bugün Tefal'le beraber size hepsini blenderda bitireceğimiz şipşak, yani yoğun anneler işte evde hem çocuğun arkasından koşmaya çalışıp hem de mutfakta da bir müthiş şeyler yaratmaya çalışan kadınlar için ya da erkekler müthiş bir tarif hazırlayacağım. Gerçekten çok kolaydı. Rafine şeker yerine burada güzel olgun muzlarımızı kullanacağız. Hem de böylece mutfaktaki kalan malzemelerimizi de değerlendireceğiz. Yumurta, fındık, un yerine fındık kullanacağım. Kakao, tereyağı, gerçekten çok yararlı ve nefis malzemelerle çok kolay, pratik, müthiş bir tarif yapacağız. Bunu yapmak için bu yeni çıkan Tefal'in, çok sevdiğim, zaten normalde de kullandığım bir blender'dı. Bu yenisi çıktı. Benim en sevdiğim şeylerden bir tanesi bunun mat olması. Çünkü bu güzel renkli, yakışıklı bir alet oldu. Bu Tefal'in Powerlix Actiflow Expert'i 1500 wattlık gerçekten canavar gibi bir alet. Zaten böyle kullandığınız zaman gücünü hissediyorsunuz. Aynı zamanda da cam hazneli olduğu için ekstra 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 sağlıklı. Çünkü cam hiçbir kokuyu biliyorsunuz almıyor. Aynı zamanda da geçirgen değil ve de çok daha sağlam. Aynı zamanda da hafif olmadığı için de yere çok iyi oturuyor. Bu 1500 wattlık gücü böylece daha rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Bu aletin güzelliklerinden bir tanesini daha sizinle paylaşacağım. Hem yani normalde bu tarz aletlerde güçlü bir çırpma gücü olmuyor. Bu pastacılıkta hani el mikseri ayrı kullanıyorsunuz, işte blender'ı ayrı kullanıyorsunuz. Bunda gerçekten yumurtayı hemen kar yapabilen ya da kremayı da, ki krema da hazırlayacağız, hemen hazırlayabilen çok güçlü bir çırpma teli aparatı da var. Yine bunun çok güzel bir özelliği daha var bu arada. Dilimleme ve rendeleme de yapıyor. Şu aparatların ne olduğunu bana çok soran oluyor bazen. Bu aparatlar buraya taktığınızda bu alette şu şekilde buradan sebzelerinizi içine attığınızda ya da peynir, bu tarz şeyleri ya da mesela ekmek kırıntısı da yapabilirsiniz. Bunları yapmak için buradan iterek makineyi çalıştırdığınızda ne yapıyor? Tabii içindeki bıçağı bu arada kaldırıyorsunuz onu yaparken. Aynı zamanda rende, dilim, yani bir mandolinin yaptığı ya da bir rendenin yaptığı her şeyi de yapıyor alet. Gerçekten müthiş bir yardımcı bize.
Şimdi ben başlıyorum. Öncelikle ne yapacağım? Fındıklarımı parçalayacağım. Bunda un yerine dediğim gibi gluten hassasiyeti olan çocuklar olabiliyor. Un yerine eğer isterseniz badem unu kullanabilirsiniz. Fındık unu kullanabilirsiniz. Yer fıstığı unu kullanabilirsiniz ama yer fıstığı biraz daha alerjen aslında. O yüzden ben bugün, bende fındık vardı, bunu kullanacağım. Hafif kokusu çıkana kadar ve yağları ortaya çıkana kadar böylece lezzeti. Çünkü fındığı eğer kavurmadan kullanırsanız gerçekten böyle sadece kıtırtılı bir şey ağzınıza gelecektir ve bu değerli yemiş boşa gidecektir. Bunu birazcık renk aldırtın. Ben hallettim. Bugün her şeyi bu arada ilk defa su bardağıyla yapacağım. <laughs> 200 mililitrelik su bardağım var. Öncelikle fındık unumu yapacağım. Tarifime bakıyorum bu arada ben aynı zamanda. Burada bunu daha önce yaptığım için 1,5. Bu tarif o kadar lezzetliydi ki anlatamam yani. Parçalama yaparken birkaç kere basın. Sonrasında da hızlandırın. İnce bir un elde etmek istiyorsanız içine çok az nişasta atarsanız daha parçalanacaktır. Çekmeye devam ederseniz, yani böyle kontrolsüzce, o zaman ne olacaktır? Fındık ezmesine dönüşecektir bir süre sonra. O uyarıyı da yapayım. Biz hazırız. Evet. Şimdi zaten biraz daha çektim. Yavaş yavaş içindeki yağlar çıkıp hafif ıslanmaya başladı. Bu noktada duruyorum. Unumu. Sırada ne var? 3 tane olgun muzum var. Bu muz ne kadar olgun olursa tarifinizin bitmiş hali o kadar tatlı olacaktır. Şimdi bunun içerisine 2 çorba kaşığı kakao koyacağım. Kakao yağlarla birleştiği zaman ve sıvıyla böyle kendine bloom denilen daha yoğun bir hal alıyor. Yani kuru kuru kurulara eklerseniz kakaoyu o derin koyu rengi ve kakao tadını almayacaksınızdır. Onu söyleyeyim baştan. O yüzden de her zaman yağlarla ve ıslaklarla atın. 3 tane yumurta koyacağım içine. Bol yumurtalı. Hem daha besleyici oluyor hem de yumurta sonuçta iyi bir bağlayıcı ve yoğunluk verici, yani kıvam verici. İçine direkt kırıyorum yumurtalarımı. Bu arada mutfakta benim en çok işime yarayan şeylerden bir tanesi küplenmiş tereyağı. Tereyağlarını küpleyip öyle şeye koymak.
Tuz. Tadı dengelemesi için. Yarım bardak dut pekmezi ekleyeceğim. Yarım bardak değil de böyle bir çeyrek bardak gibi düşünün. Bunun yerine mesela eğer yediriyorsanız hurma şurubu olabilir. Bal konusunda bal biliyorsunuz birazcık alerjen çocuklarda. O yüzden de yaşına göre bakarak balı pişirmeye okeyseniz ona göre davranabilirsiniz yine. Tereyağı yerine de nasıl istiyorsanız, yani sonuçta laktoz intoleransı varsa eğer çocuğun ya da ailenizde birisinin, ona göre farklı yağlar kullanabilirsiniz. Hindistan cevizi yağı olabilir. Bu arada yarım pakette kabartma tozum var. Ben de burada tarifi ilk yazdığım şeyde burada kopya çekiyorum kendimden. Şimdi bu tereyağını tabii ki de fazla yaptım kesin, o yüzden <laughs> galiba öğlenleyin şey yemek zorunda kalacağız. Mantı. Bu arada Tefal'in bu Easy Fry'ı hayatımda kullandığım en iyi şeylerden bir tanesi. Air Fryer. Yani havayla kızartıyor. Mantıyı çok az haşlıyorsunuz. Ondan sonra onun içine atıyorsunuz. Böyle bir şey yok. Yağsız. Ondan sonra da yoğurt, böyle yoğurt yapıyorum. Yoğurt, sarımsak. Üzerine de acı sos. Böyle çıtır çıtır. Aşırı tavsiye ediyorum. Onu da linkini aşağıya koyacağım bu arada. Bununkini de koyacağım. Evet, bu hazır. Evet, şimdi ne yapacağım? Bunu çalışmaya başlayacağım. Bu arada tereyağın birazcık soğumasını bekleyeceğim. Normalde birazcık kesinlikle soğutun. Hatta mikrodalgada yapın. Ben şimdi şekil olsun falan diye. Hani birazcık <laughs> görüntü versin diye böyle bir şey yaptım ama <laughs> normalde bu arada mikrodalgada yaparım. Bu aletin tabii ki 1500 wattlık gücü olduğu için ve Powerlix bıçakları böyle inanılmaz hızlı bir şekilde pürüzsüz bir kıvam veriyor. Şu an içerisindeki yani nasıl anlatacağım bilmiyorum, erimiş çikolata gibi. Bu kadar fazla farklı yoğunluk ve ağırlık ve yağ oranında malzeme koydum içine, bir anda hepsini halletti. Şimdi bir de fındık koyacağım. Göreceksiniz ne kadar güzel bir kıvam olacak. Şimdi bunu da koyuyorum. Çektiğim fındık ununu. Bu arada eğer isterseniz daha fındıklı bir tat isterseniz ya da bademli, içine tereyağı yerine yarı yarıya mesela fındık ezmesi de ekleyebilirsiniz. Nefis olacaktır. Hem de besleyici. Ve oldu bile <laughs> zaten alet. Bu arada 1,5 fındıktan neredeyse 2 tam olarak bardak fındık unu çıktı. Ki zaten benim orijinal tarifimde 2 bardak diyordu. Daha böyle nasıl diyeyim size, süngerimsi bir ıslak sünger gibi bir şey oluyor. Bundan korkmayın. Bir de düşük ısıda ve kısa pişirmek çok daha önemli bence. Biz de öyle yapacağız. Ve gördüğünüz gibi yani bir dakikadan bile az, 10 saniyede falan hazır.
Muz kullanmak istemiyorsanız şu an zaten sezonda olan bir iki opsiyon daha vereceğim size. Tatlı patatesi haşlayıp tatlı patatesi bunun içine koyabilirsiniz. Bal kabağı haşlayıp ya da fırınlayıp, haşlamayı daha tavsiye ediyorum bu arada, ya da buharda yapmayı. Bunları da kullanabilirsiniz içine. Avokado kullanabilirsiniz fakat avokadonun tabii ki de tatlı şeyi yok. Avokado koyacaksanız hurma ile desteklemeniz lazım. Ama hem kıvam hem de şey olarak hem tatlı patates hem şey, bir de elma püresi kullanabilirsiniz. Öyle bir tarifimiz de var. Ona da böyle link nereden veriyordum? Hala öğrenemedim. YouTube'u bırakacağım. <laughs> Link vermeyi öğrenemedim burada. Şurada çok güzel elma püresi yapma videom var. Onu tavsiye ediyorum. Gördüğünüz gibi gayet sıvı bir kıvamı var. Bu da aynı zamanda yani bunun püf noktalarından bir tanesi sıvı olması. Yavaş yavaş pişecek. Hemen hazırlıyorum. Evet. Züccaciyeci gibiyim gerçekten. <laughs> Hani seyyar oluyor ya, pazarlarda kuruluyor. En sevdiğim, sürekli size tavsiye ettiğim Instagram'da Deli Bake, Tefal'in şeyleri bunlar. Kek kalıpları. Ben şu an aslında pasta taban yapıyorum. Çünkü ben bunun üzerine bir kek yapmıyorum. Bunu bir taban düz düz olmasını istiyorum olabildiğince. O yüzden de düz bir kalıp kullanacağım. Cheesecake'ler de mesela öyle düşünün. Cheesecake'lerin ortası da bombeli değil. O yüzden cheesecake'leri de bunlarla pişiriyoruz. Bu yanlış hatırlamıyorsam 17 santimlik olması lazım. Bunu ne yapacağım? Yağlayacağım ve birazcık kakaolayacağım. Gene tereyağımı kullanacağım. Ya ben bunun içinde bu arada börek de pişiriyorum, kiş de pişiriyorum. Geçen gün o kadar iyi bir börek yaptım ki anneanneme. Bu zaten çok yapışkan bir kek olmayacak, göreceksiniz. Çıkmak isteyecek şeyden, kalıptan. Sıkıntı yaratmaz bize. Biraz birine. Eğer göz kararı yapacaksanız şunu unutmayın. Hepsini birden yani yarı yarıya yapmaya çalışmayın ilk döküşte. Azar azar. İçinde çok az kabartma tozu var. Çok kabarmasını istemiyorum. Daha yoğun bir kek olmasını istedim. 170 derece. Birisini arkaya fazla bekletmeden bir tanesini öne koyuyorum. 10 dakika vereceğim. Sonra yerlerini bir değiştireceğim. Fırınımın içerisindeki fırınınız ne kadar yeni olursa olsun her zaman farklı yerleri farklı pişiriyor. Mesela benim fırınımın sağ duvarı, sağ orta duvarı çok daha fazla pişiriyor sol tarafına göre. O yüzden de yerini 10 dakika sonra bir değiştireceğim. Sonra tekrar bakacağız. Müthiş güzel gözüken bir kek gördüğünüz gibi. Hemen hızlı bir şekilde bakıyorum, ortası hala böyle bıngıl. Yerlerini değiştireceğim sadece. Eşit pişsin diye. 10 dakika daha veriyorum.
20 dakikası doldu ve güzelliğe bakar mısın? Çok güzel kokuyor, fındık kokusu. Bundan biraz daha fazla pişerse kuru olacaktır. Bunu söyleyeyim. Hatta daha az bile pişebilirmiş. Çünkü niye? Biz bunu ince, yani ikiye bölüp pişirdiğimiz için çok daha hızlı pişti. 18 dakikada bile olabilirmiş bu arada. Onu da söyleyeyim. Şimdi tamamıyla soğumasını bekleyeceğim. Ondan sonra birkaç tane aslında krema opsiyonum var. Kendi istediğiniz kremalar sürebilirsiniz. Bu şekilde direkt yiyebilir. Üzerine sadece mesela atıyorum çikolata eritip muz dizebilirsiniz ya da işte hangi meyveyi düşünüyorsanız o şekilde olabilir. Birazcık çökecektir bu arada. Tamamıyla soğumadan dediğim gibi hiçbir şey yapmayın. Birazcık mesela şimdi sütle eğer istiyorsanız ısıtabilirsiniz. Çok güzel olur. Kakaolu sütle olabilir. Nasıl ister? Yani o kadar fazla opsiyon var ki ev yapımı güzel bir reçel sürebilirsiniz üzerine. Yani ne olursa hepsi çok güzel olacaktır. Soğumaya. Şöyle bir şey yapacağım. Şimdi keklerim soğudu. Bunun için çok güzel bir krema yapacağım. Bu arada krema bölümü tamamıyla size kalmış. Daha önce söylemiştim. Meyve pestilleri kullanabilirsiniz. Kendi ev yapımı reçellerinizi kullanabilirsiniz. Sadece meyve dizebilirsiniz arasına. Çikolata eritebilirsiniz. Ben çok sevdiğim ve çok kolay bir şey kullanacağım. Burada krema var. İnek sütünden yapılmış bir krema. Gene alerjikse eğer çocuğunuz ya da ailenizden birisi şey kullanabilirsiniz. Hindistan cevizi sütü kullanabilirsiniz. Onu çırpabilirsiniz. İçine birazcık hatta nohutların, haşlanmış nohutun içerisinde geldiği su vardır konservelerin. Onlardan ekleyerek çok güzel bir şanti kıvamına getirebilirsiniz çoğu bitkisel sütü. Aquafaba deniyor buna. O böyle kıvam alarak şey yapar. Söyleyin adını. Kabartılabiliyor. Şimdi ben gayet normal en basit şey yapacağım. Burada benim 60 gram bitter çikolatam var. Şeker çikolata kullanabilirsiniz. Eğer isterseniz sadece kakaoyla yapabilirsiniz. Kakao kullanırsanız içine mesela birkaç tane hurma atın. Çikolatanın kendi sonuçta şekeri var burada. Ben onu kullanacağım. Direkt bunu bir taşım kaynatacağım. Ben bir de bunun kıvam alması için içine soğuduktan sonra bir kaşık bal ekleyeceğim. Dediğim gibi pekmez ekleyebilirsiniz, bal ekleyebilirsiniz, hurma özütü ekleyebilirsiniz. Hatta keçi boynuzu özütü var. Onu da ben çok seviyorum. Kıvamı da çok güzel ve kakao tadına çok yakın. Onu çok severek kullanıyorum ben. Onu da ekleyebilirsiniz. Biraz daha parlak olmasını istiyorsanız ve akışkan olmasını istiyorsanız ise ben bugün öyle istemiyorum. İçine hafif sıcakken bir tatlı kaşığı kadar tereyağı ekleyin. O kadar fazla yöntem ve şey var ki tarif. Ben bugün en basitini hazırlıyorum. Çok hızlı erimesini istiyorsanız çikolatayı içerisine rendelemenizi tavsiye ederim. İçerisine bir tatlı kaşığı kadar bal koyuyorum. Kıvam veriyor. Bu arada eğer çırpılmazsa demek ki yeterince soğumamış demek. Bizde öyle oldu. Burası biraz da sıcak. Şu kıvama gelene kadar göstermek için biz buzluğa attık. Yaklaşık böyle bir 10 dakika kadar. Şimdi tekrar başlıyorum.
Ve istediğim kıvama geldi. Buradan sonraki sertliği tamamıyla size kalmış. Ne kadar sert istediğinizle alakalı. Kendi üzerine yıkılmıyor artık krema. Bu arada bir şey daha söyleyeceğim. Burada bir püf noktamız daha var. O da şu ki ne kadar fazla kremanın içerisine çikolata koyarsanız o kadar sert bir krema elde edersiniz. Biz 200 mililitre kremaya sadece 60 gram daha sağlıklı ve daha az şekerli yapmaya çalıştığımız için daha az krema çikolata koyduk. Sonuçta çikolata bir katı ve oda sıcaklığında da katı. O yüzden de katı yağ eklediğinizde daha katı olacaktır. Krema ise sıvı. O nedenle eğer daha şey isterseniz ganajlar biliyorsunuz neredeyse bire bire kadar gidebiliyor. Ben bugün çok daha hafif ve böyle puf puf bir krema istediğim için bu şekilde hazırladım. Bu arada bu uçla da, yani normalde blender ucuyla da krema yapabilirsiniz. Onun için de Actiflow'un bu şekilde bunun içerisinde hiç sıçratmadan yine bu uçla da krema, yani şantiyi çırpabilirsiniz. Onu da söylemek isterim. O da bir yöntem. Hatta mayonez de yapılıyor çok güzel bu şekilde. Çok güzel soslar için o aparat çok uygun. Şimdi ne yapıyorum? İyice soğudu. Dikkatlice ayırıyorum. Bu arada eğer kendinize güvenmiyorsanız en güzel şey yağlı kağıt. Benim artık biraz kendime güvenim var bu konuda. Ayrıca taşırken de daha kolay oluyor. Şöyle. Ben bunu halamın ikizlerine yaptığımda, yani benim kuzenlerim oluyor, elleriyle paralayarak yediler. Çünkü içinde ne olduğunu hepimiz çok rahatlıkla biliyorduk ve ben pişirdiğim için. Gerçekten ağızlarına burunlarına sürdüler, keyifle yediler hepimiz. Yani herhalde benim bir gördüğüm yani bir doğum gününde en keyif alan çocuklardı. Valla az efor çok tat bence gerçekten. Evdeki muzları kullandık, tamamıyla kendi malzemelerimizi kullandık. Çocuğunuzun ve kendi ihtiyaçlarınıza göre istediğiniz gibi yorumlayabileceğiniz çok basit ve çok güzel bir kek. Zaten 20 dakikada pişiyor. Kremasını da o fırındayken benim yaptığımın tersine ayarlarsanız gerçekten bir saat içerisinde buzdolabında birazcık dinlenip çıkarıp her şekilde hazırlayacağınız ortasına bir tane mumla nefis bir pasta olabilecek ve kutlama olabilecek bir tarif. Buyurun. Afiyet olsun. Görüşürüz. Ben de çocukların yediği gibi yiyeceğim. Direkt pastaya böyle dolacağım.
Nefis kokuyor bu arada. Fındık, muz, çikolata, tereyağı. Bu kadar kısa zaman, bu kadar iyi malzemeler.